Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hacıyatmaz yapacağız. Malzemelerimiz 2 tane 1 lira ve 1 tane 50 kuruş, bir tane sürpriz yumurta kutusu ve bir tane tam peçete, bir tane de yarım peçete. Son olarak bir de buzdolabı poşeti. Yapmaya başlayalım. Sürpriz yumurta kutumuzun ağzını açıyoruz ve içine önce 2 tane 1 lirayı, sonra da bir tane 50 kuruş koyuyoruz. Sonra içine önce yarım olan peçetemizi buruşturuyoruz ve içine sıkıştırıyoruz. Sonra bir tane tam olan peçetemizi de buruşturuyoruz ve onu da bunun içine sıkıştırıyoruz. Sonra buzdolabı poşetimizi yine aynen peçetede yaptığımız gibi buruşturuyoruz. Bunu da kapağının üst kısmına sıkıştırıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Hacı yatmazımız olmuş mu bakalım. Gördüğünüz gibi yatırıyorum ama hiçbir şekilde havada, yani aşağı inmiyor ve aşağıda kalmıyor. Bu şekilde bir Hacıyatmaz yaptık bugün. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve eğer videomu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.